Ömer, bak sen de böyle yüklenirken dikkat et. Halat var ya çok fena el kesiyor, ondan sonra bisbitik olursun ha.
Ya yok yok abi, mermer gibiymiş, bir şey olmaz bana. Yalnız ilk defa bir işin sonunda para alacağım gibi duruyor ha. Bak pilavcı arabası, telefoncu Salih. Onlardan daha kısa süren matematik dersi maceram. Biliyorsun değil mi abi, ben bunların hiçbirinde para almadım.
O zaman buradan çıkartılacak ders ne? Erkenden havaya girmiyoruz parayı almadan.
<laughs> Doğru diyorsun.
Dayı, bunlardan ağır olan bu mu ya?
Evet, bu büyük, diğeri orta.
O zaman ben alıyorum bunu.
Ya abi alırdım ben ya.
Oğlum ben abiyim, anladın mı? Yük büyüğün, su küçüğün.
Dikkat et.
Akif hiç anlatmıyorsun. Ne oldu? Suzan'ın durumu nedir? Gergin mi hala?
Vallahi hiç bilmiyorum Nebahat'cığım, işte o gün geldi, yağdı, esti, gürledi, gitti. O kadar. Sonra görmedim.
Ne oldu? Sen evim evi elden gidiyor demiştin. İflas bayrağını çekti demiştin. Ne yapıyor? Nerede kalıyor şimdi?
Canım inan ki hiç ilgilenesim yok biliyor musun? Çünkü ilgilenirsem ya bana sıçrayacak. O yüzden olabildiğince uzakta duruyorum yani.
Ay aman aman bırak bırak. Ne hal varsa görsün, hiç bulaşmasın bize.
Aynen öyle. Sonra işte mesajıydı, oteliydi. Bizim başımız ağrıyor. Gerek yok yani.
Şirkete de gelemiyor mu yani artık?
Vallahi canım isterse gelebilir. Ama <laughs> randevu almadan içeri giremez. Atakul grubunda bazı kaideleri var çünkü.
Aa, Atakul Grup mu? Şirketin adı mı değişti?
Hayır hayatım, Atakul Grup hep vardı. Ama Atamanlar Grup iflas bayrağını çekince onun hisselerini aldı. Yani Atamanlar grubu yedi, çiğnedi, yuttu. Ondan sonra Suzan Manyaslı uzakta bir yere tükürdü. <laughs> Bu kadar. <laughs> Öyle.
İyi akşamlar herkese.
Hı.
Ay, hadi bakalım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, gel.
Biz de yeni başlamıştık. Bu sana ilk uyarıydı Akif Atakul. İsteklerimi yerine getirmez, beni ciddiye almazsan videonun tamamını oğluna yollarım.
Baba.
Akif ne oluyor? Kimden geldi mesaj?
Ya şantiyeye giden çimento kamyonlarından biri kaza yapmış.
Ay hayatım sakin ol. Gerçekten feci bir şey oldu zannettim.
Anne kamyonun kaza yapması zaten feci bir şey. Baba bir şey olmuş mu birilerine?
Hı? Yok, yok kızım. Kimseye bir şey olmamış. Zaten benden başka kimseye bir şey olmuyor ki. Ben doydum. Afiyet olsun.
Ay ne yedin ne doydun ya Akif?
Ben de afiyet olsun.
Oğlum otur, sen hiçbir şey yemedin.
Öğlen çok yedim anne, ondan herhalde. Hadi kaçtım ben. Baba. Az önceki mesaj. Bana gelen videoyla mı ilgiliydi?
Aynen oğlum. Bırakmıyor yakamı şerefsizler.
Bilgisayardan bir haber çıkmadı mı? Yani mailin nereden atıldığı falan.
Yani bizim şirketteki çocuklar inceliyor işte. Bakacağız.
Hadi ya. Umarım çıkar. Baba bak. Eğer bir bilgiye ulaşırsan video ile beraber hemen polise git, olur mu?
Öyle yapacağım aslanım. Öyle yapacağım. Beni bir ateş bastı. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Kimsin ulan sen? Kimsin ulan sen? Ben sana ulaşacağım. Ben sana ulaşacağım, o zaman göreceksin sen dünya kaç bucak.
Kuduruyorsundur şimdi numaraya ulaşamıyorum diye. Yanında olup şimdi seni izlemek vardı ya. Neyse, yarın artık.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.